Suudi Arabistan Kulübü, Beşiktaş'ı reddeden Jens Cajuste için Napoli'ye yeni bir teklif daha sundu. Neom S C sekiz milyon euroluk satın alma opsiyonuyla iki virgül beş milyon euro değerinde bir kiralama anlaşması teklif etti. Araplar ayrıca satın alma opsiyonunu kullanmama durumunda iki virgül beş milyon euro ceza ödeyecek. Şimdilik boşluğa düştü Beşiktaş bir süre, Ö N C Cajuste'nin transferine çok yaklaştı. Ancak tam o sıralarda İsveçli ön libero geçen sezon kiralık oynadığı Ipswich'in kendisi için somut bir girişimde bulunması üzerine geri adım attı. Siyah beyazlıların teklifini reddetti. Napoli'ye yüksek bedelli bir kiralama bedeli ve fesih garantisi talep ederek bir formül üzerinde diretti. Ipswich bunu reddedince, Cajuste boşta kaldı.